Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenim var. Blokman go Skyblocks oynayacağız. Ee, arkadaşlar daha yeni başladığı için çok fazla bir şey yok gördüğünüz gibi. Bugün onunla beraber arkadaşım, ay kuzenim e, gülen yüz yapmaya çalışıyor şu an.
Ya gülen yüze boş verdim. Böyle bir moda yapacağım.
Arkadaşlar buraları her yeri ben yaptım. Dağ yaptım şuraya da. Ee, ben madende kasılıyorum. Arkadaşlar ben madene gider gidiyorum şimdi.
Şöyle.
Ee, kuzenim de o sırada kasacak kendini.
Bir saniye Poyraz, dikkat et oraya.
Ee, şimdi arkadaşlar geldik.
Yok, biraz da
Biraz canım az olsun ama. Ee, burada bunu takmak zorundayım. Yüzüğü. Yüzüksüz on.
Bunların suyunu da
Bir dakika arkadaşlar. Oh my god. Wow wow.
Ha?
Öldür beni. Öldür öldür. Öldür. Çık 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 çık.
Ben
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi boss'u öldürmeye gideceğim.
çok zor, çok.
Boss'u nasıl öldüreceğim hiçbir bilgim yok. Ama oha. Ben bu boss'u nasıl öldüreyim? Abi bu boss çok güçlü. Neyse ben bununla hiç uğraşmayayım. Direkt buradan kasılayım. Neyse arkadaşlar, ben arkadaşım kuzenimin adasına gidelim. Ee, ben kuzenimin adasına gittim.
Bir, bir, bir.
Ee, kuzenim, kuzen foto çekineceğiz. Gel. Bir dakika, bir dakika.
Bu ne kardeş ya, bunu sil ya. Ee, evet.
Gel. Gel yanıma gel.
Dur bunu at. Dur bir dakika.
Yanıma gel, yanıma gel.
Bir dakika geliyorum kardeş. Ee, sat.
Sat sat. Ver bana şimdi. Ee, foto çekince. Bir dakika arkadaşlar. Yan yana duracağız. Bekle. Ay. Şimdi bir dakika. Um, foto alacağız. Ee, bir saniye. Dur. Allah, bir daha çekineceğiz.
Dört gün, dört gün.
Bir daha çekeceğiz. Bir dakika.
Dört gün sonra buradalar.
Hı.
Anne oraları balkona kadar süpürdüm. Esiyor diye. He.
Siz hepiniz.
Değil mi? İşte demedik mi anne?
<laughs>
Anne bir şey değil mi? Sadece
Lava la lava.
Aklım var mı?
Bak buraya. Dur lan ayı gibi. Ee, arkadaşlar bir dakika. Ee, bak şimdi. Lan. Pardon pardon. Pardon. Bak. Artık burada fotomuz gözükecek bak. Siz hepiniz Eşref Tek.
Okey.
Evet. Devam ediyoruz.
Şak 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 turizm.
Ee, kuzen sen para kas.
Sakın benim özel yerlerime bakmayınız.
Tamam sen git paranı kas kuzen.
Bir dakika, özel yerime
Arkadaşlar kale de yaptım. <laughs> Bok gibi oldu ama. Kuzen acilen iki yüz k yapman lazım. Hadi. Hadi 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 hadi. Kara geceler.
öldür öldür.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kara geceler. Ee, arkadaşlar çok güzel bir ev olacak.
Ne?
Arkadaşlar başka bir dağ yapacağım. Buraya da. Kafadan bir şey büyütüyorum işte adayı.
Ee,
Ev yapsın diye kuzen.
efendim? Yanıma gelme sakın. Özel bir şey yapıyorum.
Biraz sesli konuş lan.
Evet, yanıma gelme, özel bir şey yapıyorum.
Tamam.
Ee, bizim
Videoda sesin duyulsun diye sesli konuş dedim.
ee, bunu buraya koyalım.
Arkadaşlar e, daha çok Blokman Go gelmesini istiyorsanız bu videoyu sadece iki like istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Yorumlara da yazabilirsiniz gelsin gelmesin diye. İkinci bölümde iki like'da veya bir like'da gelecek birkaç güne. Veya bir saat sonra bir like'a ulaşırsak hemen ikinci bölümü çekeceğiz.
Benim iki tane özel yerim var.
Evet arkadaşlar iki tane özel yeri var. Hakikaten. Oraları da ben yaptım. Yani satın aldım.
Ve benim gizli sandık yerim var.
Ben biliyorum.
Onlara önemli yerlere koydum.
<laughs> Kuzen ben hiç bilmiyorum ya.
Yani ne biliyorum ben?
Biliyorum ben. Nerede olduğunu.
Duydun burayı.
Bilmem ne koyalım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kara gece.
Ne?
Arkadaşlar ben zengin oldum ya.
Arkadaşlar bakın.
Çok şey.
Fotomuza bakın. Siz hepiniz Eşref Tek. Nasıl ama?
Kara geceler üzerimde titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyin.
Herkes böyle şeyler, havalı havalı şeyler koyuyordu.
Ya hadi.
Ben de koyayım dedim.
Bak ölsene, ölsene.
Ama kuzen sakın fotoğrafını değişme.
Anne.
Ok. Ee, ben bir dışarıya bakayım ya.
Bir şey yanıyor.
Merak ettim. Dur dört yüz, beş yüz bakayım.
Ay bir şey yanıyor. Bir şey yanıyor.
Ne yanıyor kızım?
Kim?
Arkadaşlar yangın çıktı. Kokusu geliyor.
Yok bir koku var. Bir koku ya.
Şu an çok kötü.
Sen fark ettin mi yangın kokusu?
Öyle yangın, normal bildiğimiz yangın değil de bir şey patlamış herhalde.
Vallahi yanar ya
Herhalde kokuyor.
Bir şey kokuyor.
Sinir krizi geçiriyor.
Arkadaşlar ses geliyor, özür dileriz. O yüzden.
Zengin oldum, zengin oldum.
Ne alaka, ben senden bin kat daha zenginim.
Ya elmas falan geliyor oyunda, öyle demek istedim.
Elmaslar değerli değil bu arada.
Bu elmas kazma.
Yok yangın kokusu.
Oyunda ama ben sana biriktir diyorum çünkü elmaslarla bir şeyler yapacağım.
Vallahi kokuyor, yalan değil. Onu götürme Ali baba. Öyle söyleyeyim. Şurayla şura kaldı sadece senin odanla mutfak. Koku geldi ama.
Evet, güzel yerimize koyalım.
Ay yalan söyleme.
Bana niye gelmiyor size geliyor bu koku?
Ben koku hastasıyım.
Ben de koku hastasıyım. Ben
Ee, arkadaşlar.
Ama baba yanık koktu böyle bir böyle şey olur ya.
Kazmayı koymayalım. Bunu koy, bunu koy.
Yanık böyle.
Niye boşaltacağım şimdi?
Bunu koyma. Ee,
Bilmiyorum.
Orada yok. Torbasında var mı?
ben niye zümrütümü koymadım?
Bilmiyorum. Var mı anne onun torbasında?
Evet arkadaşlar.
Bir tane var, sen kalsın o.
Koy ya, satış. Hepsini satacağım elmas falan dışında.
O kötü kokuyor ama ya anne.
Sat.
Ama yangın var gibi koktu. Valla bir yer yanıyor. Yansa bana ne olur? İşte şey alın eve. Hemen sıkar bu su falan dökülmez.
Toprak lazım bana. Toprak, toprak, toprak yok ya. Toprak keşke bulsam.
Ya da battaniyeyi ıslatıp üstüne atacaksın da olmuyor işte. O şeyden alacaksın aslında eve.
Gel. Şuna saate geçsen.
Onu ben mi çıkartayım bunu?
İki tane gizli yerim var.
Evet.
Çok mutluyum. <laughs> Eee Görüntü bloklu.
Saate geçsen.
Nere? Ay ne alaka görüntü bloklu ne?
Arkadaşlar bu arada ben eskiden fakirdim, şimdi zengin olmaya devam ediyorum.
Aa bu yangın. Patlar. Bak sana anlatacağım. Bez, beze alışıksa kağıdı patlatıyor ya. Benim de var ya. Bez olması lazım.
Köyümüzü yapmaya devam edeyim.
Bir de ay kuzen senin paran kaç? Aga be. Bir tane daha da ev alabiliriz. Gel. Gel bana ticaret atacağım sana. Neredesin?
Buradayım. Dur ben e, hemen Ne kadar? otuz bir bin.
Kafa, kafadan salla, kafadan.
Dur dur dur. Tam evet. Evet, yes.
Şuna basıyoruz. Sonra ben sonra bekle. Şimdi bas. Hı.
Hadi. Ama bana güzel evet. Hepsinden farklı bir ev al.
Ama kuzen param yetmez ki. Sadece bir tane ev alabiliyorum.
Dur. Hangisi?
Bunu alabiliyorum sadece.
Buna. Ama güzel bir yere koy.
Tamam. Bura olur mu?
Okey. Uhu, ev.
Arkadan bu sefer giriş.
Çok güzel. Tabii.
Bu sefer arkadan giriş yaptım.
Tabii.
Kimse girmesin diye.
Evet arkadaşlar. Nasılsınız?
Lan ne diyorsun da? Arkadaşlar burada videoyu kapatalım mı?
Niye ki?
Bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.